Rusya, iç işlerine karışılmasıyla ilgili net bir mesaj verdi. Avrupa'ya resti çekti. Bütün projeler askıya alınmak üzere. Rusya'nın en büyük gelir kaynağı olan Avrupa'ya sattığı enerji şimdi onu nasıl etkileyecek? Hep birlikte görelim. Son haftalardaki A B D-Çin gerginliğinin ardından bir kıvılcım da Avrupa Birliği Rusya kanadından çaktı. Rus muhalif Navalny nedeniyle Rusya'ya yaptırımı masaya yatıran Avrupa Birliği'ne karşı Kremlin'den çok sert bir yanıt geldi. Aşı nedeniyle Rusya ile ilişkilerini kontrol etmekte iyice zorlanan Avrupa Birliği'nin bu açıklamaya nasıl yanıt vereceği bilinmiyor. Ancak büyük çaplı küresel bir savaşın gitgide yaklaştığı anlaşılıyor. Koronavirüs salgınıyla gerilen Rus muhalifin hapse atılması ve ülke geneline yayılan protestolara verilen tepkilerle zirveye çıkan gerginlikte adeta kılıçlar çekildi. Kremlin, bloğun sert ekonomik yaptırımlar ve seyahat yasaklarına başvurması halinde Rusya'nın Avrupa Birliği ile bağlarını kesmeye hazır olduğunu duyurdu. Rus Dışişleri Bakanı'nın bunu duyururken sarf ettiği sözler gündemde bomba etkisi yarattı. Rusya, Vladimir Putin muhalifi Alexei Navalny'nin tutuklanması ve hapse atılması konusunda Avrupa Birliği ile karşı karşıya gelmiş durumda. Rusya, Navalny'nin serbest bırakılmasını isteyen protestoları gördükten sonra İsveç, Almanya ve Polonya'dan üç Avrupalı diplomatı sınır dışı etti. Misilleme olarak Avrupa Birliği Dış Politika Şefi Josep Borrell, süper güce karşı sert ekonomik yaptırımlar sözü verdi. Ve şimdi Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, bloğa yaptırımların devam etmesi halinde Rusya'nın bağları kesmeye hazır olduğunu söyleyerek uyarıda bulundu. Barış istiyorsanız savaşa hazırlanın. Bağların ne şekilde kesileceği tam olarak belli değil. Ancak Lavrov, Rusya'nın kendi kendine yeten ordusuna benzer bir tarzda tam ekonomik bağımsızlık için adım atmaya istekli olduğunu vurguladı. Avrupa Birliği ayrıca Avrupa Birliği düzenleyicisinden hala onay bekleyen Sputnik ve Covid on dokuz aşısının dozları için Rusya'ya bel bağlıyor. Üç Avrupalı diplomat, Avrupa Birliği'nin Putin müttefiklerine bu ay içinde seyahat yasakları ve mal varlıklarının dondurulması gibi adımların muhtemel olduğunu söyledi. Fransa ve Almanya bu yönde ilerlemeye istekli olduklarını işaret ediyor.
Bugün daha sonra tamamı yayınlanacak bir röportajda Lavrov'a Avrupa Birliği ile bağları koparmanın söz konusu olup olmadığı soruldu. Lavrov, bunun için hazır olduğumuz gerçeğinden hareket ediyoruz, dedi. En hassas alanlarda dahil olmak üzere ekonomimiz için risk oluşturan bazı sektörlerde uygulanan yaptırımları tekrar görmemiz durumunda bu olabilir. Kendimizi küresel yaşamdan izole etmek istemiyoruz ama buna hazır olmalıyız. Barış istiyorsanız savaşa hazırlanın. Avrupa Birliği'nin Dışişleri Başkanı Borrell, Rusya'nın üç Avrupalı diplomatı sınır dışı etmesinden sonra geçen hafta Lavrov'la ortak bir basın toplantısı düzenledi. Borrell, Bağımsız Avrupa İlaç Ajansı'nı Avrupa Birliği vatandaşlarının kullanabilmesi için aşıyı yetkilendirmeye zorlamadan önce Rusya'yı Sputnik ve Covid on dokuz aşısı için tebrik etti. A B D yetkilileri, Navalny'yi serbest bırakma çağrılarının ortasında ülkeye karşı birleşik bir cephe oluşturmak için bastıran Borrell'in Rusya tarafından oyuna getirildiğine inanıyor. Cuma günkü basın toplantısında konuşan Borrell, sadece Rusya'yı bu başarı için tebrik etmek adına söz aldın. Bu tüm insanlık için iyi bir haber çünkü pandemiyle yüzleşmek için daha fazla araca sahip olacağımız anlamına geliyor diye konuştu. Barack Obama için çalışan eski üst düzey bir A B D yetkilisi The Daily Telegraph'a şunları söyledi. Borrell teslimatı önceden teminat altına alınmadan Moskova'ya gitmemeliydi. Ruslar Borrell'i oyuna getirmiş gibi görünüyor. Eski Muhafazakar Parti lideri Sir Iain Duncan Smith, bu Avrupa Birliği'nin Rusya'nın arka tarafını öpmesine bir örnektir, dedi. Basın toplantısının ardından Borrell, Avrupa Parlamentosu'na Avrupa Birliği'nin Navalny'nin tutuklanması ve destekçilerine yönelik baskılar konusunda Rusya'ya yaptırım uygulamasını önereceğini söyledi. Navalny, on yedi Ocak'ta Kremlin'i sorumlu tuttuğu sinir gazı zehirlenmesinden sonra beş ay geçirdiği Almanya'dan Rusya'ya dönüşünde havaalanında tutuklandı. Daha sonra Almanya'da geçirdiği sürenin kendisine kara para aklama ve dolandırıcılık suçundan ertelenmiş bir cezayı ihlal ettiği gerekçesiyle iki buçuk yıl hapis cezası verildi. Tutuklama Ocak ayında iki hafta sonra sonu büyük protestolara yol açtı ve bildirildiğine göre toplam yaklaşık on bin kişi tutuklandı. Avrupa Birliği'nin Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell'in Moskova ziyareti sırasında Rusya'yı kamuoyu önünde azarlayabileceğini umduğunu belirten Rusya Dışişleri Bakanı Sözcüsü Maria Zaharova, ancak Avrupa Birliği'nin planlarının suya düştüğünü vurguladı. Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi Borrell'in Rusya ziyareti hakkında Vesti Radyosu'na konuşan Zaharova, hedefleri daha öncesinde enine boyuna planladıkları şekilde Rusya'yı kamuoyu önünde azarlamaktı. Planların suya düşmesi batılı partnerlerin rahatsızlığını tetikledi, dedi. Batılı tarafın yalnızca mitingler ve gazeteciler hakkında konuşup Navalny'yi ana konu haline getirdiğine dikkat çeken Zaharova, planların işe yaramadığını ifade etti. Geçtiğimiz hafta Rusya'ya ziyaret gerçekleştiren Borrell, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la bir araya geldi. Borrell, Moskova'da düzenlenen bir basın toplantısında Moskova ile Brüksel arasındaki ilişkilerin tatmin edici olmaktan uzak olduğunu, ancak görüş alışverişi için diplomatik kanalların açık tutulması gerektiğini söyledi.
Avrupa Birliği'ne döndükten sonra Borrell, Rus makamlarının Alman, Polonyalı ve İsveçli diplomatları sınır dışı etme kararını kınayarak Moskova'nın ilişkileri iyileştirmeye hazır olmadığını belirtti ve Rusya'ya yeni yaptırımlar uygulanabileceği tehdidinde bulundu. Dünse Rusya Dışişleri Bakanlığı Borrell'in ziyaretle ilgili değerlendirmesine şaşırdıklarını, zira A B'li diplomatın söylemlerinin Lavrov'la görüşmesinden sonra yaptığı açıklamalarla güçlü bir tezat oluşturduğunu belirtti. Avrupa Birliği, Rusya ile yaşadığı Navalny krizinde yeni adımlar atmaya hazırlanıyor. Avrupa Birliği, aralarında Putin'e yakın isimlerin de bulunduğu Rus yetkililere karşı uyguladığı yaptırımların genişletilmesini masaya yatıracak. Avrupa Birliği'ne üye yirmi yedi ülkenin büyükelçi düzeyindeki temsilcileri çarşamba günü aralarında Devlet Başkanı Vladimir Putin'e yakın isimlerin de olduğu üst düzey Rus yetkililere yaptırım uygulanıp uygulanmayacağını görüşmek üzere toplanacak. Avrupa Birliği on yedi Ocak'ta Almanya'dan Rusya'ya dönüşünde gözaltına alınan ve daha sonra tutuklanan Rus muhalif politikacı Alexei Navalny'nin serbest bırakılmasını talep etmiş ve Rusya'nın Navalny'nin geçen Ağustos ayında zehirlenmesi olayını soruşturmamakla suçlamıştı. Rusya'da Navalny yanlılarının düzenlediği protesto gösterilerine güvenlik güçlerinin şiddet kullanarak müdahale etmesine de tepki gösteren Avrupa Birliği, Rusya'ya karşı yeni yaptırımlar uygulamak istiyor. Planlanan yaptırımlar arasında Navalny'nin ve yanlılarına karşı uygulanan sert müdahaleden sorumlu tutulan Rus yetkililerin Avrupa Birliği ülkelerindeki mal varlıkları ve banka hesaplarının dondurulmasıyla Avrupa Birliği'ne giriş yasağı getirilmesi bulunuyor. Avrupa Birliği'nin ayrıca geçen Aralık ayında kabul ettiği küresel insan hakları yaptırım rejimini de ilk kez kullanabileceği söyleniyor. Kabul edilen belge uyarınca Avrupa Birliği, insan hakları ihlali yaşanan ülkelere karşı yaptırım kararı alabiliyor. Polonya ise ayrıca Alman-Rus ortaklığında devam eden Kuzey Akım iki boru hattı projesinin durdurulmasını istiyor. Ancak bununla ilgili kararı Avrupa Birliği'nin değil, Alman hükümetinin vermesi gerekiyor. Rusya'ya ek yaptırım uygulanıp uygulanmayacağı yirmi iki Şubat'taki Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları toplantısında karara bağlanacak. Rusya, Avrupa Birliği'nin yaptırım hazırlıklarına karşı geçen hafta Navalny protestolarına katıldıkları gerekçesiyle Almanya, İsveç ve Polonya'dan diplomatlardan ülkeyi terk etmelerini isteyerek atağa geçmişti. Kremlin'in bu tutumuna karşı misillemede bulunan Almanya, Polonya ve İsveç'te ülkelerinden birer Rus diplomatı istenmeyen kişi ilan etti. Öte yandan Rusya'nın Avrupalı diplomatların sınır dışı kararını Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Yüksek Temsilcisi Josep Borrell'in geçen hafta Moskova temasları sırasında vermesi ise birlik içinde tartışmalara neden oldu. Avrupa Parlamentosu'nda seksen bir milletvekili Borrell'in istifasını istedi. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'e yazdıkları ortak mektupta, eğer Borrell kendi isteğiyle istifa etmezse Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı'nın harekete geçmesi gerektiğine inanıyoruz çağrısında bulundu.
Avrupa Birliği, Navalny'nin Novichok grubundan bir maddeyle zehirlendiğinin tespit edilmesinin ardından geçen Ekim ayı ortasında altı Rus yetkiliyi hedef alan bir yaptırım listesi hazırlanmış ve bu kişilere Avrupa Birliği'ne giriş yasağı getirilmesiyle birlikte banka hesaplarının da dondurulmasına karar verilmişti. Yaptırım listesine alınan isimler arasında Başkanlık İdaresi Başkan Yardımcısı Sergey Kiriyenko ile İç İstihbarat Servisi F S B'nin başkanı Alexander Bortnikov da vardı. kırk dört yaşındaki Rus muhalif politikacı Navalny, yirmi Ağustos'ta Sibirya seyahati sırasında uçakta rahatsızlanmış ve ardından acil iniş yapılan Omsk kentinde tedavi altına alınmıştı. Navalny'nin tedavisi yirmi iki Ağustos'ta getirildiği Almanya'da devam etmişti. Almanya'da yapılan tetkiklerde Navalny'nin kanında Sovyetler Birliği döneminde kullanılan zehirli Novichok maddesine rastlandığı tespit edilmişti. Avrupa Birliği Almanya'dan dönüşünde Moskova'da gözaltına alınan Rus muhalif Alexei Navalny'nin derhal serbest bırakılması için Rusya'ya çağrıda bulundu. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel, sosyal medyadaki paylaşımında Navalny'nin gözaltına alınmasının kabul edilemez olduğunu kaydetti. Michel, Rus makamlarına Navalny'yi acilen serbest bırakmaları çağrısında bulunuyor açıklamasında bulundu. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell de sosyal medya mesajında aynı çağrıyı tekrarlayarak Navalny'nin haklarına saygı gösterilmesi gerektiğini söyledi. Borrell mesajında yargının siyasileşmesi kabul edilemez dedi. Rusya'nın Tomsk şehrinden Moskova'ya gitmek üzere yirmi Ağustos iki bin yirmide uçağa binen Navalny'nin uçuş esnasında fenalaşması üzerine uçak Omsk şehrine inmişti. Omsk'taki hastaneye kaldırılan Navalny'nin çayına karıştırılan bir maddeyle zehirlendiği öne sürülmüştü. kırk dört yaşındaki Navalny, yirmi iki Ağustos iki bin yirmide Omsk'tan özel bir uçakla Berlin'deki Charité Hastanesi'ne nakledilmişti. Alexei Navalny, tedavi gördüğü Almanya'dan döner dönmez Moskova'daki havaalanında gözaltına alınmıştı.